Ve izâ tallaktumun nisâe febelagna ecelehunne. Kadınları boşadığınız zaman bekleme sürelerini bitirdiler mi? Feemsikuhunne bima'ruf. Ya onları iyilikle tutun, ev sarrihuhunne bima'ruf, ya da iyilikle bırakın. Ve la tumsikuhunne zıraren lita'tedû. Haklarına tecavüz edip zarar vermek için onları yanınızda tutmayın. Ve men yef'al zâlike, kim bunu yaparsa faqad zaleme nefsehu, kendine yazık etmiş olur. Ve la tettehizu ayatillahi hüzva. Allah'ın ayetlerini eğlence yerine koymayın. Vezkuru ni'metallahi aleykum ve ma enzele aleykum minel kitabi vel hikmeti ya'izukum bihi. Allah'ın size olan nimetini ve size öğüt vermek için kitap ve hikmetten size indirdiklerini düşünün. Vettakullâhe, Allah'tan korkun. Ve'lemû ennallâhe bikulli şeyin alim. Ve bilin ki Allah her şeyi bilir. Ve izâ tallaktumun nisâ, kadınları boşadığınız zaman febelagna ecelehunne, bekleme sürelerini bitirdiler mi? Fela ta'zuluhunne en yenkihne ezvacehunne izâ taradav beynehum bil ma'ruf. Kendi aralarında güzelce anlaştıkları takdirde eski kocalarıyla evlenmelerine engel olmayın. Zâlike yu'azu bihi men kâne minkum yu'minu billahi vel yevmil âhiri. Bu içinizden Allah'a ve ahiret gününe inanan kimseye verilen öğüttür. Zâlikum ezkâ lekum. Bu sizin için daha iyidir ve atharu, ve daha temizdir. Vallahu ya'lemu, Allah bilir, ve entum la ta'lemun, siz bilmezsiniz.